Anlaşmaların dışında hareket etmemiz kurumu sıkıntıya sokar.
Bosna için her şeye değer başkanım. Ben cevabımı aldım.
Bosna tam özgürlüğüne kavuşuncaya kadar vazgeçmek yok. Bırakıp gitmek yok.
Türkiye Cumhuriyeti hiçbir zaman soydaşlarını yalnız bırakmadı, bırakmayacaktır. Aliya İzzetbegoviç ne demişti? Ve her şey bittiğinde hatırlayacağımız şey, düşmanlarımızın sözleri değil, dostlarımızın sessizliğidir. Biz sessiz kalan dostlardan hiçbir zaman olmadık.
Biz yıllardır bunun için uğraşıyoruz. Katillerin adalet önünde hesap vermesini istiyoruz.
Amacımız kaçak savaş suçlularını bulmak.
Biz savaşta üstümüze düşeni yaptık. Karşılığı ya ölüm ya da fareler gibi saklanmak mı olacak da?
Peki bu işte başka kimse var mı?
Tahminin var mı?
Var.
Onun yanına gidiyoruz. Otkuda ti?
Da. Ya Ruski.
Zaman aşımına uğramayan tek şey haktır. Hele ki bu hak Bosna Savaşı'nda öldürülen masum çocuklar, suçsuz kadınlar, savunmasız insanların hakkıysa, zaman ne kadar geçerse geçsin o hesap sorulur.
Arkadaşlar, bu teşkilat devletimizin ve milletimizin güvenliği ve savaşta soykırım suçunu işlemiş kişileri adalet önüne çıkartmak için Başkomutanımız Aliya'nın vasiyetidir.
Sen Bosna'ya aşıksın, ben hem sana hem Bosna'ya aşığım.
Da uopšte nismo plašili, da u svaku bitku ulazimo.
Srebrenica katliamı 95 yılı. 8372 kişi öldü.
Benim gibi ailesini kaybetmiş birçok insan var. Bu adamlar daha önce yakalandılar. Ancak tutuksuz yargılanıp kaçtılar.
Sanıklar sivil vatandaşlara işkence yapmış, masumları katletmiş, boşnak kadınların ırzına geçmiştir.
Bu topraklarda en büyük ve en güçlü olanlar değil, yalnızca cesur olanlar kazanır.